Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PlayStation beş reklamları, çıkacak oyunları ve reklamını izleyeceğiz ve şimdi hemen başlayalım. Bekleyin bir ya da Allah. Güzele benziyor yalnız. Bekleyin, azıcık sesini kısacağım. Bayağı fazla ses çünkü. Bu arada arkadaşlar video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki çıkan çan işaretine de tıklarsanız video attığımda anında haberdar olursunuz. Zevk izleyenler olursunuz. Dur ya da bir sesini kısalım azıcık. Bu C D'li versiyonu, bunun bir de C D'siz versiyonu var. Ben belki alırım PlayStation beş. Bu C D'li versiyonu. Bu sene PlayStation dik olacak. Yalnız kenarları benim çok hoşuma gitti ya. Durun bir. Bu değil. Durun bir bakın. Burasının tam olarak ne olduğunu anlamadım. Bakın şurasının. Burasını da tam anlamadım. Tam orada durdurmam gerek. Dur. Bakın şu bunu da tam anlamadım ama galiba bu S D girişi. Onu anladım. Bu C D'li, bir de bunun bazı ekipmanları var. Fazla fazla şeyi var nedense. Havalandırması var. Bakın bu C D'siz versiyonu, bu da C D'li versiyonu. Bu S D, bu C D. PlayStation dijital versiyonu bu.
C, C.
Dijital Edition, bu da PlayStation C D'li versiyonu. Bu kulaklık benim çok hoşuma giden bir şey yalnız.
Şu medya kon medya konsolu tam anlamamıştım. Şeyde, şeyde herhalde özel bazı yerler olacak. PlayStation nokta PlayStation'da böyle Google gibi. Onları, onları yönlendirmek için olacak bu kumanda herhalde. Şurası şarj için. Bu da H D kamera. PlayStation dörtte de vardı o. Şimdi oyunumuza geçelim. Şimdi de arkadaşlar PlayStation beş çıkacak bir oyununu tanıtacağım. Göstereceğim pardon ve bir saniyecik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir işim çıktı. Bakın bu ma Arkadaşlar bakın, Spider-Man Into the Spider-Verse filmini biliyor musunuz? Oradaki Miles Morales'in Spider-Man oyunu. Bakın hatta. Oğlum o kadar gerçekçi değil mi? dört K. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bu sefer işim bitti. Yalnız çok güzel ya. Sanki filmini izliyorum arkadaşlar. Üf, o animasyon ne? Allahu Ekber. Spider-Man'in özel şeyleri de vardı. Bu kostümü de biliyorsunuzdur. Şimdi başka bir oyuna geçip geliyoruz. Şimdi arkadaşlar Tsubasa Rise of New Champions oyununun reklamını izleyeceğiz. Bunu bir de bir önceki Miles Morales oyununu belki alabilirim. Bunun dışında bir araba oyunu varmış, onu da alabilirim. Yalnız arkadaşlar benim en merak, merak ettiklerimden biri FIFA ve P E S. Onları ben merak ediyorum. Hem de çok. Benim kuzenimde var PlayStation dört. Çok heyecanlıyım. P E S nasıl olacak? Oğlum çok gerçekçi. Ben Tsubasa çok eskiden çok sevdiğim bir oyun. Bu yıllarda çok oynanan bir oyun değil. Bunun özel şeyleri var. İki modu varmış. Biri, biri Japonya takımında oynadıkları zamandan, diğeri de şey herhalde. Diğeri de normal takımlarında, Japonya takım, Japonya takımlarında oynadıkları. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın. Bu bakın dur ya, durduracağım tam orada. Bakın arkadaşlar, bu çocuk var ya, bu şeye geldiğinde, maça girdiğinde çok heyecanlanıyordu. Sez, bir yerde tam hatırlamıyorum ama ilk golünde çıldırdı herkes. Nasıl becerdiyse gol atmayı.
Misaki ve Tsubasa benim en favori oyun o karakterlerim. Şimdi diğer oyunumuza geçip geliyorum. Son oyunumuz arkadaşlar. O da benim dediğim şu araba yarışı oyunu Gran Turismo yedi. Hızlıca geçelim. Oğlum ben bu tür araba oyunlarını çok seviyorum ya. Kafayı yemek üzereyim arkadaşlar. Bu arada hala like atmadıysanız lütfen like atın. Bu tür şeyleri ben araştırıyorum azıcık nerede şey var diye. Uf, Formula bir yarışı. Ben bu moda girerim. Vallahi ben bu moda girerim. Ama şöyle bir bu sorun var. PlayStation beş alacağım mı alırım mı bilmiyorum. Alırsam da e, dijital versiyonunu mu alırım, C D'sini mi? Bu reklamımız da bu kadar diyecektim de değilmiş. Bu ne ya? Change car falan. Oğlum oyun efsane. Her yerde oynayabiliyorsun. Ben Europe'da oynarım arkadaşlar. Grafikleri falan efsane arkadaşlar. İlerletiyorum. Çok sıkmak istemiyorum sizde. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlarım arayıp duruyor. Birazdan Taro oyunda da video gelir. Belki. Bugün. Oğlum dikiz aynasını nereye koymuşlar? Oğlum masum nerede? Dikiz aynasını nereden görebiliyorsunuz bak? Efsane değil mi? Onun kanatını şimdi anlayacağım. Evet, dikiz aynasıymış. Orasını bence orada çünkü şu kartla bakın geçtiği yer şimdi orada da gözüktü. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.